Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yani önerdiğim web sitelerini tanıtacağım size. Yani web sitesi önerileri gibi bir video olacak bu. İlk olarak Canva sitesinden başlamak istiyorum arkadaşlar. Bu Canva sitesine kanal resmi nasıl yapılır videomda da görmüşsünüzdür zaten. E, o videoyu da şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu tabii ki izlemeyen yoktur herhalde. Sen bak, kesin izlemedin sen bak. Bak şuradan izle. Az önce çıktı. Ona tıkla izle. Bak izle. İzle bak. Heh, çok güzel bir video oldu, izle. Arkadaşlar e, Canva sitesinde böyle YouTube küçük resim yapabilirsiniz. YouTube'un kanal resmini yapabilirsiniz. Sonra ardından e, şey yapabilirsiniz. Böyle ben bu sefer böyle bir sürü küçük resmi burada tasarladım mesela. Mesela şu çukur e, şeyimizin küçük resmi burada. E, Süleyman'la e, Zula videomuzun ki burada. Süleyman'la Lego'da efsane bir yapı videomuzun küçük resmi de burada zaten arkadaşlar. Burada bayağı YouTube normal kanal resimleri var. Afişler, YouTube küçük resim, böyle normal küçük resimler var. Arkadaşlar yani bayağı güzel e, şeyler yapabilirsiniz. Mesela ben diyelim ki küçük küçük bir resim küçük resim yapmak istedim. Hemen YouTube küçük resmi yazıyorum. Yazdıktan sonra buradan boşa tıkladığında zaten küçük resim yapabiliyorsunuz. Ben buradaki YouTube videomdaki bütün küçük resimlerimi zaten burada yaptım arkadaşlar. Ve şunu da merak eden e, yani bunu da göstermiştim zaten. Şu ekranı şöyle boşa alıyorsunuz. Bunun için farklı bir site tanıtacağım size. Bu da e, şey burada Roblox çıktı. Ben bunları sileyim. Dur. Tamam. Arkadaşlar Remove Remove Image, ne bileyim adını okuyamıyorum. O kadar İngilizcem yok. Oha. Bu site arkadaşlar. Bu site bu sitede sizin arkanızı böyle boşaltıyor arkadaşlar. Yani bu sadece boşaltmaya yarıyor arkadaşlar. Bu. Mesela adam burada örnek vermiş. Burada fotoğraf çekmiş. Sonra bu fotoğrafı fotoğrafın ortasını yani arkasını kesip böyle bir şey yapmış abi. İşte bak e, işte bak burada ar arkasını bak şuradan şöyle kesmiş, gördün mü? Kesmiş işte, biz de böyle kesebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle yani bayağı web siteleri var. Bir de şimdi buradan farklı bir siteye gireceğim.
Perdigital diye bir site arkadaşlar. Buradan e, diyelim ki mesela bur buraya P U B G, Zula veya buraya e, buradan oyunlar, oyunlara para yatıracaksınız. Buradan yatırırsanız yüzde beş bonus kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani e, bonuslu bir site. Yani mesela e, diyelim ki şurada güzelce bir Zula altını yatıracaksınız. E, geliyorsunuz buraya, yatırdığınız zaman da üç buçuk lira size bonus geliyor ve e, mesela diyelim o paranız bonusları toplaya toplaya yedi lira oldu. yedi liraya e, üç, yani yedi liraya bir bilmiyorum bir biraz şey yapabilirsiniz. Zula altını satın alabilirsiniz. Hem de bonusla bedavadan Zula'dan altın alabilirsiniz arkadaşlar. Bir bon-, bonuslu para yatırma sitesi daha göstereceğim arkadaşlar. Play Sultan. Play Sultan arkadaşlar. Buradan da e, güzelce oyunlarınıza parayı yatırabilirsiniz. Mesela bakın gayet güzel. Burada Sron'un canlı yayını varmış. Ben Sron'u sevmiyorum. Metin, Metin iki var. P U B G, Zula. Legend. Ben bunu çok oynamıyorum. Bu geri zekalı bir oyun. Arkadaşlar bu da e, Sul, Play Sultan diye bir site. Arkadaşlar bu da e, Perdigital gibi güzel bir site. Yani Perdigital'in aynısı diyebilirim. Perdigital'in çakması. Yani biraz böyle Perdigital'in çakması olmuş. Ee, ama yine de bazıları bunu kullanıyor, bazıları ise farklı kullanıyor. Yani herkesin isteğine bağlı bir şeydir bu. İsterseniz buradan Play Sultan'ı kullanabilirsiniz. İsterseniz Perdigital'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ama ikisinden birini kullanırsanız bonuslu, ikisi de bonuslu arkadaşlar. Bir tane Canva sitesi, kan, tanıttığım siteleri tekrardan size göstereyim. Canva birinci sitemiz. E, ikinci e, sitemiz e, Rem, Remo, ne, Remo Image gibi bir şey. Anlam bilmiyorum. Üçüncüsü Perdigital. Dördüncüsü Play Sultan arkadaşlar. E, videomu beğendiyseniz like atmayı ve unutma, like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bye bye.